Diyelim ki otopilottayız. Ağzımızdan, elimizi belimize koyuşumuzdan, yüz ifademizden otomatik bir şey çıktı. Tutamadık. Tutamadık. Tutamadığımızda telafi edeceğiz, onu konuşacağız. Ama diyelim ki fark ettik. Hani bazen şöyle olur ya, alttan alttan böyle geliyordur. Geliyor, geliyor. Ay, birazdan bak yine yapacağım öyle bir şey hissi gelir. on seferden birinde, kimisinde on seferden sekizinde, bazen belki her seferinde fark edip durduramıyoruzdur, fark etmez. İlk adımımız fark etmek olsun. Geliyor. Birazdan patlayacağım, bak geliyor, o his geliyor. Bunu fark edebildiğimiz yer ilk adım, en büyük adım. Ve bu adımı attıktan sonra bağırmak yerine nefes almayı ya da beni sakinleştirecek bir yöntemi seçmem için beynimi iyi eğitmem lazım. Bu da yine biraz uzun bir konu. Beyin tekrarla öğrenir. Ben her öfkelendiğimde bağırmaya alıştıysam, çocukken de öyle gördüm, kendim de öyle yaptım, işe de yaradı belli ki bir yere kadar. Ben eğer böyle bir alışkanlığım varsa bu alışkanlığı dönüştürmek öyle bir günde olmayacak. Beyin pintidir. Az enerjiyle çok iş yapmak ister, bildiği yoldan gitmek ister. Ben beynime diyorum ki hadi gel bak artık bağırmayacağız da üç tane büyük nefes alacağız diyorum. Beyin diyor ki ne uğraştırıyor beni diyor akşam akşam. Saçmalama diyor. Bu iyi böyle. Yeni adet çıkartma bana diyor beyin. Şimdi benim beynimi ikna etmem lazım bu yöntemin daha iyi olacağına. Dolayısıyla önce çok büyük bir irade gerekiyor. Bunu bir kere bile olsa yapmak için fark edip durmayı, <laughs> yapmayı, bir yüzme su çarpıp dönmeyi, neyse bana iyi gelen şey. Ben buna D G Y diyorum. Siz istediğinizi diyebilirsiniz. Dur, gevşe ve yeniden bak. Önce duracağız. İlk adım bu. Öf, öfke üzerinden gidelim. Öfke geldi. Otomatik bir şey söyleyeceğim ya da yapacağım. İlk yapacağım şey eylemsizlik. O duyguyla kalabilmek için. Şimdi şunu, şu bir gerçek. Çocuk bir şey yaptı, tetiklendim, öfkelendim. Evladım sen bir dur burada, ben bir on beş dakika yüzümü yıkayayım, meditasyon yapayım diyemiyoruz. Böyle bir hayat yok. Dolayısıyla hızlı olmak zorunda. Bunu hızlı yapmak için de pratiğimin gelişmesi lazım. Kolay değil ama mümkün. yüzde yüz on seferden onunda yapmak gibi bir hedef koymazsak kendimize, gerçekçi olmamız gerekiyor çünkü. Yavaş yavaş ilerlemek, gelişimin düz bir çizgi değil, bazen geri düşmeli bir yol olduğunu, spiral gibi olduğunu, bazen başladığımız noktaya geri döndüğümüzü zannettiğimizi ama asla aynı kişi olarak dönmediğimizi hep bilmek, kendimize hatırlatmak. Duracağız. Gevşemek için ne yapıyorsak, kimisi için nefes, kimisi için zıplamak, kimisi için yüzüne su çarpmak, kimisi için su içmek, gökyüzüne bakmak, neyse size iyi gelen yöntem. O yöntemi uygula ve duruma yeniden bak. Yetişkin olduğunu hatırlamak zorundasın. Fark edemediğimiz zamanlarda telafi edelim. Gidelim. Az önce ben sesimi yükselttim sana. Çok özür dilerim. Aslında sana kızgın değildim. O sırada istemeden böyle oldu. Sarılabilir miyiz? Bugün biraz kendimi tuhaf hissediyorum. Atıyorum. Telafi edin. Telafi etmeyi de sizden öğrenecek. Taklitle öğreniyor değil mi? Hata yapı hatalar olabilir. Hata yapmayan bir ebeveynle büyümek ya da hata yaptığını asla kabul etmeyen bir ebeveynle büyümek çok zor olsa gerek değil mi?
Telafi etmeyi de bizden öğrenecek. Bu da çok güzel. Kolumda Küçük Prens'ten bir söz taşıyorum. Büyüklerin hepsi birer çocuktu ama onların çok azı bunu hatırlar. Ah, bunu yaptırdığımda şu anki kadar anlamlı değildi. Aa, çok teşekkür ederim bunu paylaştığınız için. Okumak bana da iyi geldi. Evet, hepimiz zamanda, o en cani gördüğümüz insanlar bile zamanla çocuktu. Ve e, trafikte orada burada kavga eden koca koca amcaları düşünün. Aslında hepsinin içinde birer çocuk bağırıyor o anda. Zamanında haykıramadıklarını, kendi anne babalarına, kendisini, kendilerini büyütenlere, kendilerine haksızlık edenlere haykıramadıkları şeyleri trafikte birbirinin önünü kesince el frenlerini çekip birbirlerine saldırarak aslında iki tane çocuk kavga ediyor orada. Biz koca koca adamları görüyoruz ama yaralı çocuklar kavga ediyor orada. Çok zor. Onların bunu fark etmesi hele umarım mümkün olur. Benim ütopyamda galiba biraz böyle bir dünya. Şimdi bizim eğer kendi karşılanmamış çocukluk ihtiyaçlarımızı fark edebiliyorsak, bize tanınmamış hakları şu an çocuğumuza tanımak istiyorsak, benim bardağımda su yoksa, bardağım boşsa kimseye su veremem. Önce bardağımı doldurmak zorundayım. Bana tanımamış bir hakkı şu an çocuğuma tanıdığım anda içimdeki çocuk öfkelenecek. Çocuğuma ne kadar iyi davranırsam, bana ne kadar kötü davranıldıysa, kötü ve iyi diyorum şu an, çok doğru kelimeler değil bunlar ama e, bana ne kadar kötü davranıldıysa, ben bugün o kadar iyi davranmaya çalışıyorsam ve kendi üzerimde ekstra bir çalışma yapmıyorsam zamanla öfkeleniyor olabilirim. İçimdeki çocuk öfkelenecek. Hani benim hakkım, hani bana da bana da bana da diyecek. O yüzden kendimize ebeveynlik yapmak zorundayız ve bunun yöntemlerini öğrenebilirsiniz. Herkese iyi gelen yöntem farklı. Çok yöntem var. Hepsini burada maalesef sıralayamıyorum. Ama kendinize ebeveynlik yapın, ne olur yapın. Eşler aranızdaki ilişki buna müsaade ediyorsa birbirinizin içindeki çocuk yanları görüp senin şu an ilgiye mi ihtiyacın var? Gel bakayım. Deneyin. Birbirinizi en iyi siz tanırsınız. Kimin neye ihtiyacı varsa, kime ne iyi geliyorsa. Karşılıklı konuşup anlaşıp ben bu, bu, bu özelliklerimi değiştirmek, dönüştürmek, değiştirmek de değil, dönüştürmek istiyorum. Bana yardım eder misin? Çünkü ilişkilerde yaralanırız, yara alırız ve yine ilişkilerde iyileşiriz. Çok seviyorum bu sözü. İlişkilerde iyileşebiliriz. Bunu bir fırsat olarak görelim. Buradaysanız zaten bu fırsatı görmeye hazırsınız. Kendi çocukluk yaralarımızı fark edeceğiz. İçsel çocuğumuzla iletişim kuracağız. Anca o zaman şefkat, şefkat dolu yeni tepkilere yelken açmayı araştırmak mümkün oluyor. O zaman alet çantamıza sadece çekiç olmayacak. Her yeri dan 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 vurmaya çalışmayacağız. Kerpeten de olacak, tornavida olacak. Hani kontrol kalemi olacak. Bakacağız elektrik var mı yok mu diye. Alet çantamızı dolduracağız. Ve o zaman işte kriz anlarında bir dakika yetişkin olan benim diyebilir olacağız. O zaman yetişkin kararları alabiliyor olacağız çocuğumuzun karşısında ve şu soruyu sorabileceğiz. Ben olsam bana nasıl davranılmasını isterdim? Ben şu an evladımın yerinde olsam, ben çocukken böyle bir şey yaşadığımda aslında neye ihtiyacım vardı sorusunu sağduyuyla sorup Durup gevşeyip yeniden bakabileceğiz. Umarım net olmuştur. Çünkü bu kısım gerçekten çok önemli. Hepiniz yaralısınız büyük ihtimalle. Ama bir yandan da farkındasınız. Ama yaralarınız sizin suçunuz değil. Ama yetişkin olmak zorundasınız artık. Çünkü bir evlat yetiştiriyorsunuz ya da çocuklarla çalışıyorsunuz. O yüzden de bir yandan ne mutlu ki böyle bir durumdasınız. Çünkü bir sürü insan bunları fark etmeden ölüp gidiyor. Yaralarını görmeden, geliş, gelişebilecek yerlerini fark etmeden, gelişmek, gelişmek, gelişmek. Neden? Kendi iç huzurumuz için bir kere. Şu an sinirlendiğiniz bir sürü şey var, eminim hayatta. Sadece çocuğunuzla ilgili değil. Onların pek çoğuna bu kadar çok sinirlenmediğinizi düşünün. Bu kadar çok sinirlenmediğinizi diyorum. Ya da sinirle, öfkeyle böyle tepkisel davranıp sonra pişman olacağınız durumların çok azaldığını düşünün. Duyguların yine var, onları hissedeceğiz. Neler farklı olurdu, değil mi? Bu mümkün. Gözlerim dolu dolu dinliyorum. İyi ki buradasınız o zaman. İyi ki dinliyorsunuz. Bunlar mümkün. Mümkünatsız şeyler değil. Çok ebeveynle gördüm, çok yetişkinle gördüm. İbreyi dışarıdan içeri çekip ben, bana şu an ne oluyor, bedenime ne hissediyorum, ne yapıyorum. Ee, sunuma koymayı unuttum ama bir kitap önerisi. Bu arada sesli kitap olarak da var. Hem Storytel'de hem YouTube'da var. Ama basılı okumayı sevenler için de incecik bir kitap. Dört Anlaşma kitabın ismi. Ee, dört tane anlaşmadan bahseder kişinin kendiyle yapabileceği. Ama lütfen kitabın giriş bölümünde de çok özen göstererek okuyun ya da dinleyin. Kalpten tavsiyedir. Mecbur değil tabii. Ancak hani dünyadaki bütün insanlara bir tane kitap okutabileceksin deseler bunu seçerdim galiba. Sanırım. Çok büyük konuş, konuşmuş olmak istemiyorum ama e, aklıma genelde ilk bu gelir. Hem okuması kolay diye hem gerçekten üzerine çalışılırsa ah yani hayat bayramı olurdu herhalde bütün dünyada diye düşünüyorum. Dört anlaşmayı tavsiye ederim kalpten. Buraya kadar burada olan herkesi tebrik ediyorum. Siz de kendinizi tebrik edin. Gerçekten yapın bunu. Bakın saat kaç olmuş, hala buradasınız. Ve fark ediyorum gelen yorumlardan bir kısmınız, belki de büyük bir kısmınız etkilenerek dinliyor. Etkileniyor olması bu arada ben size farkındaysanız bu akşam öyle bilmediğiniz bir şeyden bahsetmedim. Zaten öğrenmek aslında biraz da hatırlamak gibidir. Bildiğimiz bir şeyle tekrar karşılaşmak gibidir öğrenmek. Buradan etkileniyor olmanız aslında bu bilgileri almaya ve bu bilgileri doğru yere koymaya hazır olduğunuzun göstergesi. Yoksa öyle çok matah, çok büyük büyük şeyler anlatmadım size. Şu an evet ya hissi yerleşmeye başladı. Belki de bugüne kadar aldığınız tüm eğitimler, tüm o saatler, kan ter, gözyaşı sizi buraya hazırladı.
Bu sizin başarınız, benim değil. Ben bu sadece şu an için çok şanslıyım ki karşımda konuştuğum şeyin ulaştığı insanlar var, dinleyiciler var, ebeveynler, eğitmenler var. O açıdan ben çok şanslıyım. Buna vesile olabildiğim için. Kendinizi lütfen tebrik edin, takdir edin. Eşler yan yanaysanız birbirinizi şöyle bir öpün. Evladınız çok şanslı. Şimdi buradan sonra iki seçeneğiniz var önünüzde.